Özellikle siz basın mensuplarına yönelik olacak. Bu konuşmamın önemli bir kısmıdır. Sürecin önemli bir adımıdır. Bildiğiniz gibi dün ilk kez bir basın toplantısını gece saatlerinde yaptık. Bu örneği az bir durumdu. Fakat küresel bir nitelik kazanan koronavirüs olayında doksan doksan bir günlük süreç boyunca tereddütsüz sergilediğimiz şeffaflığın, güvenilir bilginin kaynağı olma sorumluluğunun bize yüklediği bir ödevdi. Devlet yönetimimiz dün pozitif bir tanı konduğu bilgisini kamuoyuna hemen vermekte tereddüt etmemiştir. Hayatın insan dışında kalan maddi tarafları anında ikinci plana konmuştur. Süreç içinde sizlerle bu şekilde başka buluşmalarımız olması kuvvetle muhtemeldir. Bundan sonraki her buluşma, bilgi paylaşımı dün gece ve öncesindeki süreçten farklı olmayacaktır. Biliyorsunuz yeni koronavirüs ve diğer virüslere karşı antibiyotikler etkili değildir. Bizim karşı karşıya olduğumuz olayda başka bulaşıcı hastalıklarda antibiyotik diyeceğimiz ilaç hastalığın yaygınlaşmasını önleyecek şeffaf, temiz, doğru, güvenilir bilgidir. Tahminlerin, yorumların, kendince çıkarımların bilgiyle karıştırıldığı bir ortamdayız. Toplumun diğer bireylerine kıyasla kabul edersiniz ki sizlere büyük sorumluluklar düşüyor. Bizim doğru bilgiyi verme sorumluluğumuz gibi sizin de doğru bilgiyi, doğru bilgiye yaygınlık kazandırma sorumluluğu, sorumluluğunuz olduğuna inanıyorum. Yanlış, maksatlı, kötü niyetli enformasyon bu tip salgınlarda en aktif bulaşıcı unsurlardır. Tekrarladığım bir söz var. Sorun küresel, mücadelemiz ulusal. Bu ulusal mücadelenin güçlü bir aktörünün medya olacağına inandığımı söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere çarşamba olduğu gibi, geçen hafta benzer şekilde ve daha sonraki günlerde olduğu gibi bugün de bilim kurulu toplantımızı yaptık. Bu toplantılarımızın ve bilim kurulumuzla aldığımız kararların sürecin yönetimine katkısı iyi bilinmektedir. Biz sorunu siyasal dille, siyasal bir içerikle ele almadık.
Bilimsel bir yöntemle ilerledik. Bilimsel veriler doğrultusunda karar verdik. Etik olarak tek kriterimiz insan sağlığı oldu. Ülkemizde pozitif vaka çıkmasından sonra bu tutum daha üst düzeye çıkacaktır. Avrupa ile ilgili kaygılarımız doğrulandı. Bunu bekliyorduk. Tanı ve izolasyon sürecini bu öngörüyle zaman kaybetmeden yaptık. Fakat salgının Avrupa'daki durumu bizi dün akşamki tabloyla karşı karşıya bırakmakla büyük ihtimalle yetinmeyecektir. Risk ciddidir. Bugünkü toplantımızın iki ana gündeminden biri bu oldu. Ne dünya ne Avrupa'nın geri, geri kalanıyla ilişkileri tümden kesmek imkan dahilinde değil. İlişkilerin en bariz olduğu konularsa bellidir. Bunlardan biri turizm, diğeri ticarettir. Turizm ve ticaretten sorumlu saygıdeğer bakanlarımız bugün bilim kurulu toplantı, toplantımızda bizlerle birliktelerdi. Bugün konunun yurt dışıyla ilgili tarafları, bilim insanları ve bakanlığımız bilimsel tedbirlerin her alana hakim olmasının imkanlarını tartıştılar ve kararlar aldılar. Ticaret Bakanlığımız özellikle bu süreçte maske ve tulum gibi ekipmanların giderek fiyatlarının yükselişi ve bu süreçte Sağlık Bakanlığı'na, Ticaret Bakanlığı'nın bir ön iznine tabi olması kararı alınmıştı. Sayın Bakanım birazdan bu konuyu detaylı anlatmış olacak. Ben sadece bir cümleyle söylemek istiyorum. Özellikle vatandaşımızın ihtiyacının son derece önemli olduğunu ve üreticilerimizin piyasada vatandaşımızın kolay alabilir olduğu doygunluğa ulaşmadan ihracat izninin verilmeyeceğini tüm üreticilere hatırlatmak istiyoruz. Öncelikle vatandaşımızın kolay erişebilir olmasını sağlamak gerekiyor. Detaylarını Sayın Bakanım birazdan size söylemiş olur. Bunun dışında fuar, toplantı ve organizasyonlarla ilgili bir takım yaklaşımlar oldu. Sayın Bakanım bu konuyla ilgili e, detaylı bilgi vermiş olur. Turizm Bakanlığımız da kültür ve sanat organizasyonlarının bundan sonraki durumuyla ilgili e, bir yaklaşım oldu. Ayrıca sezon açılışı yapılmamış otellerin durumuyla ilgili yine e, bir yaklaşım sergilendi. E, özellikle her iki bakan arkadaşım birazdan söz aldıklarında bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi aktarmış olacaklar. Ben konuşmamı bitirirken altını çizmek istediğim birkaç.
Bunlar benim gibi sizlerin de vurgulaması gerektiğini özellikle söylemek istiyorum. Dün bir pozitif vakayla karşılaştık. Bir veya birkaç vaka salgın değildir. Bu durum sadece virüsün ülkemiz sınırlarına girdiği anlamına gelir. Bu yüksek bir ihtimaldi ve gerçekleşti. Şimdi yapmamız gereken hayatımızı tedbirler doğrultusunda yeni bir düzene sokmaktır. Bu küresel soruna karşı ulusal bir mücadele vereceğiz. Risk somut, tedbirlerse basittir. Şunu net olarak bilmeliyiz. Koronavirüs tedbirlerimizden daha güçlü değildir. Ben sözü Turizm Bakanımıza vermiş oldum. Buyurun.
Evet, şimdi <clears throat> on beş Nisan virüs açısından açıkçası hassas bir tarih. Bu sebeple mümkünse yurt dışından Türkiye'ye olan turizm talebinin Nisan sonuna ertelenmesi bizim açımızdan daha mantıklı geliyor. Bu bağlamda geçen seneyle kıyaslandığında turizm hareketlerini cezbettirmek yerine geçen seneye kıyasla daha az turisti gelmesini sağlamak çok daha sağlıklı bir çözüm olacağına karar verdik. Ee, yine e, Özge, ben dün sektör temsilcileriyle bir toplantı yaptım. Bugün e, Maliye ve Hazine Bakanımızla da bir toplantı yaptım. E, en geç bir hafta içinde e, sektörel desteklerle ilgili net bir açıklamada zaten sektöre yapacağız. Kültürel etkinlikler ve organizasyonlarla ilgili bakanlığımıza bağlı genel müdürlüklerin e, etkinlik ve organizasyonlarını e, Nisan sonrasına ötelemek de gündemde. Bununla ilgili net açıklamayı da yarın netleştirmiş olacağız. Ama yani bu Mart'ın şu gününden Nisan'ın on beşi ve sonrasına ile ilgili kısmı en fazla hassasiyetle, en fazla dikkatle geçirirsek sonrası için Türkiye açısından hem sektör açısından hem Türkiye açısından çok daha faydalı olacağını düşünüyoruz.
Buyurun Sayın.
Evet, e, biz de işin başından beri Ticaret Bakanlığı olarak zaten Sağlık Bakanımızla, İçişleri Bakanımızla koordineli olarak e, Bilim Kurulu'nun aldığı kararlar çerçevesinde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Önceliğimiz halk sağlığı ama aynı zamanda da gerekli bütün tedbirleri alarak da ticaretin e, aksamaması ve ticaretin akışının sağlanması yönünde tedbirlerimizi aldık. Bugün de Bilim Kurulumuzda da bu tedbirleri paylaştık. E, o yönde başarılı çalışmalar yürütüyoruz. Bunun dışında yine Ticaret Bakanlığı olarak e, biliyorsunuz son dönemdeki bir arz talep dengesinde maske ve e, Bu sıhhi malzemelerde e, eldiven, tulum gibi e, piyasalarda aşırı fiyat artışları oldu.
Tulum.
İhracatında da çok gözle görünür bir artış oldu. Tabii bizim amacımız ihracatı engellemek değil. Geçen sene dört milyon dolar on Mart'a kadar ihracat, bu sene on Mart'a kadar ihracatımız kırk milyon dolar olmuş sadece maskede. E, bu doğrultuda ama piyasada maske bulunmadığı için önceliğimiz halkın sağlığı, halkın ulaşılabilir ve makul ve mantıklı fiyat seviyesinden alışverişlerini yapabilmesi. Dolayısıyla biz ihracat ön izinlerini Sağlık Bakanlığı'nın ön iznine e, verdik. Önceliğimiz halkın bunlara istediği fiyattan, yani normal piyasa fiyatlarına ulaşabilir olması. Ve Sağlık Bakanlığımızla da ortak görüşümüz önce piyasanın e, doyuma ulaşması, firmalarımıza da tavsiyemiz bir an önce piyasanın talebini yerine getirmesi. Bunun dışında Ticaret Bakanlığı olarak Tüketicinin Korunması Genel Müdürlüğümüzün e, görev alanında iki bin yüz doksan üç firmamızı denetime aldık bu konuda ve iki bin altı yüz kırk bir ürünü denetledik ve bunlardan iki bin yüz seksenini de soruşturma kapsamına aldık. Bizim normalde iki ayda bir yaptığımız reklam kurulu toplantıları geçen hafta on üç tane e, e, maske e, ticareti yapan firmamızla ilgili soruşturma başlatmıştık. dokuzuna ceza uygulamıştık. Ve bunu tekrarladıkları anda bizim yüz dört bin lira olan cezamız on katına kadar çıkabiliyor. Şimdi bu iki bin yüz seksen üç firma ile ilgili de gerekli soruşturmaları dezenfektanı da içine alarak başlattık. Bugün gene yeni bir olay daha var. Sağ olsunlar. Hiçbir gereksinim olmamasına rağmen gıda ürünlerinde de fahiş fiyatların başladığını görüyoruz. Biz onlarla ilgili de gereğini yapacağız. Vatandaşlarımızı sakin olmaya, dedikodulara kulakları kapamaya ve e, resmi e, duyurulara kulak vermeye davet ediyoruz. Gerçekten panik yapacak bir durum yok. Zaten e, Parakende, Gıda Parakendecileri Derneği de bu sabah bir toplantı yaptılar. Kendileri e, bizim yeterli stoğumuz da var, ürün stoğumuz da var, personelimiz de var. Hiçbir paniğe gerek yok diye kendileri duyuru yaptılar. Gerçekten Türkiye olarak Allah'a çok şükür hiçbir sıkıntımız yok. Ama fırsatçılara da biz bakanlık olarak göz açtırmayacağız. Bu konuda da gerekeni yapacağız. Ee, bunun dışında bizim de tabii fuarlar önemli e, ihracat desteklerimizden birisi. Özellikle yurt dışındaki uluslararası fuarlar. Ama e, on altı Mart'tan itibaren Nisan sonuna kadar e, yurt dışındaki fuarları ertelemeyi e, karar, kararlaştırdık. E, onun da duyurusunu yapacağız. Yani resmi olarak duyurusunu yapacağız. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.